Merhabalar. Başak burcunda gerçekleşecek olan bu dolunayın ayın enerjisiyle bugünkü meditasyonumuza sevgiyle başlıyoruz. Uzanarak ya da oturarak avuç içleri gökyüzüne bakacak şekilde gözlerinizi sevgiyle kapatın. Ve derin bir nefes alıyoruz. Burundan nefesi al, burundan ver. Aldığın her nefesi şimdi yavaş yavaş takip ederek nefese odaklan. Göğüs nefesimi alıyorsun, diyafram nefesimi alıyorsun. Derin bir nefes daha al ve bırak. Şimdi gözlemci olmaya başla. Gözlerini tüm duyu organlarınla yavaş yavaş frekansımızı yükselterek evrenin sesine doğru yolculuğumuzu başlatıyoruz. Şimdi zihninde sana yorgunluk veren duyguları ve düşünceleri bırakma zamanı. Bu Başak Dolunay'ında neyi bırakman gerekiyorsa, hangi duyguyu ve düşünceyi dönüştürmen gerekiyorsa ona odaklan ve niyet et. Şimdi yavaş yavaş frekansımızı 432 Hz'e doğru çıkartırken beyin frekans dalgaları bu frekansın içerisinde bedeni, ruhu ve zihni bir bütün olarak bu frekansın içerisine giriyor. Şimdi enerjimiz yükselirken bu enerjinin bütün bedeninizde dalga dalga yayıldığını hissedin. Avuç içleriniz adeta sıcaklık, bir ateş elementi elinizdeymiş gibi ama dengede hissedin. Bu enerji ayak parmak uçlarınızdan saç tellerinize kadar dalga dalga yayılırken zihninde sizi yoran, üzen tüm duygu ve düşünceler şu anda bir bir bırakılıyor ve affediyorsun.
Affettiğin tüm insanlarla özgürleşiyorsun. Bu dolunayın etkileriyle ay anne, güneş baba, ay ve güneş, anne ve baba, sevgiyi alan ve verensin, dengedesin. Pozitif ve negatif bütün bedeninde dengede. Akışa bırak kendini, serbest ol. Omuzlarındaki yükleri bırak. Boynunda sana ağırlık veren her bir insanın yükünü bırak. Söyleyip de söylemediğin her bir kelime, her bir cümle bugünden itibaren dönüşmesine izin ver. Tiroid hormonların dengede. Bütün hormonlarını dengeye getiriyorsun. Vücudunda neye ihtiyacın varsa, hangi minerale ihtiyacın varsa şu anda bu frekans ve enerjiyle, sevgiyle dengeye geliyor. Ve sen de buna izin veriyorsun. Şimdi sırt bölgesini rahatlat. Sana verilen tüm sorumlulukları serbest bırakıyorsun. Güçlü olmak zorunda değilsin. Eril ve dişil enerji dengede. Alma ve verme enerjisi dengede. Sen dengedesin. Hisset ve yaşa. Bütün bedeninde bu enerji dalga dalga yayılırken bu frekansın içerisinde kendini nasıl hissediyorsun? Buna bir bak. Gözlemci ol. Kendi içine, iç haline dön. Bu iç hali dönüşünde hangi düşünceler aklına geliyor? Sadece gözlemci ol. Akışa teslim oldun. Bu akışın içerisinde kendini rahat hissediyor musun? Bırak her şeyi. Geçmiş ve gelecek anın içerisinde, şu anın içerisindeki senle tanış. Kendi öz benliğinle, kendi özünle tanış. Bırak bütün semboller, işaretler, aksın bilgiler. Farkındalığın günden güne daha da açılıyor. Gördüğün her şeyi kendi zihninden değil, kendi iç ses haliyle görmeye çalış.
Şimdi yüksek benliğine bağlanarak bu dolunayda Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan bu dolunayda neye ihtiyacın var? Hangi duyguyu bırakman gerekiyorsa şimdi bırak. Dönüştürebilirsin. Rahatla ve gevşe. Bütün bedenin bir yaprak gibi hafif ve özgür. Hisset ve yaşa. Sen değerlisin ve güvendesin. Tıpkı anne karnındaki gibi güvendesin. Hisset ve yaşa bunu. Avuç içlerin, parmak uçlarında, bileklerine, bileklerinden omuzlarına kadar bu enerji bütün bedenini sarıyor, hisset. Şimdi ayak tabanlarından bileklerine, dizlerinden kalça kemiğine kadar Kundalini yaşam enerjisini aktive ediyoruz. Yaşamdan zevk alıyorsun. Toprak elementi dengede. Toplum baskısını, insanların ne dediklerini bırakıyorsun. Kendi duygularını ve düşüncelerini sevgiyle yaşayabilirsin, özgürsün. Rahatlıkla hayır diyebilirsin. Yargılamaları, ön yargıları bırak. Sen kendini bil. Kendini bilen Rabbini bilir. Kendi iç haline dön ve kendi iç halinde öz varlığınla iletişimde ol. Ateş elementi dengede. Hava elementi dengeye geliyor. Su elementin dengede. Sen dengedesin. Hisset ve yaşa. Bütün damarlarından her bir sinir hücrene kadar bu enerjinin bütün bedeninde gezindiğini hisset ve etrafındaki seslere kendini kapat. Rahat ve gevşek.
Çok rahat ve bütün beden gevşemiş. Huzuru hisset. Sessizliğin içindeki sesi hisset. Bu frekansın içerisinde rahatla ve gevşe. Özelsin. Önemlisin. Onaylanmaya ihtiyacın yok. Sen kendini biliyorsun. Bütün bedenine teşekkür et. Bütün o sistemine, organlarına teşekkür et. Sana hizmet ettikleri için. Bu beden de, bu ruh da sana emanet. Buna iyi bak ve gözlemle kendini, etrafını, tüm doğada, çevrende olanları gözlemle ve tüm bu olanlar ve bitenlerin içerisinden geç. Sadece gözlemci olarak gözlemlediğin her şeyin farklı olduğunun farkına var. Beynin sana neler gösterdiğini değil, senin üçüncü gözünle baktıklarını gör. Ve farkındalıkların daha da açılsın. Bedeninin ne kadar büyük bir mucize olduğunun farkında ol. Her bir hücren yenileniyor. Her bir organın şifalanıyor, hisset. Şafi esmasının tecellisini aç. Vedüd esmasının seven ve sevilen kısmını kalbine koy. Genişlet göğüs kafesini. Sen sevgi tohumusun. Bu sevgiyi büyüt içinde. Kendinle barış ve kendini çok sev. Yalnız değilsin.
Bütün bedenin gayet rahat ve gevşek. Teslim oldun akışa. Çık arşa, her bir yıldız, her bir gezegen. Bütün fraktallar, semboller, işaretler sana bilgiyi verecektir. Gördüğün rüya aleminin içerisindeki seni hisset. Zaman yok, mekan yok. Boyuttan boyuta ışık hızıyla geçişleri hisset. Her bir varlık alemi içerisindesin. Sevgiyle bağlandın ve o sevgiyi büyütüyorsun. Dünyadaki en yüksek titreşimi, sevgiyi bütün bedenine, ruhuna ve zihnine aldın. Şimdi o titreşim ve frekansın içerisinde hayatında neyi bırakman gerekiyorsa bırak. Neyi istiyorsan da şu anda içten isteyerek, inanarak hayatına sevgiyle al ve kabule geç. Şimdi yavaş yavaş frekansını 528 Hz'e, sevgiye, birliğe ve beraberliğe kodluyorum. Bu beyin dalgalarını 528'in yüksek frekansına kodladım. Şimdi o frekanstaki insanlarla berabersin. Hisset ve yaşa. Bu Başak Dolunay'ında ben kendimle barıştım. Kendimi biliyorum. Ve neyi dönüştürmem gerektiğini de biliyorum. Hayatıma neyi almam gerektiğinin de farkındayım. Gitmesi gerekenler gitti. Şimdi yenilenme zamanı. Hayatına yeni insanları sağlıkla, huzurla, aşkla, sevgiyle aldın ve kabul ettin.
Teşekkür ederim. Şükürler olsun. Şafi esmasının tecellisiyle şifalanıyorum. Her bir çakram, her bir boyut kapısına açılıyor. 12 boyut aleminin içerisinden tek tek geçiyorum. Daha da yükselsin frekansım. Bu frekansın içerisinde sadece sevgi var, birlik var, beraberlik var. Bunun ne kadar güzel bir duygu olduğunu hisset ve yaşa. Mucize sensin. Şifa oldu. Şifa oldu. Şifa oldu. Hazır hissettiğinde gözlerini Ya Hay esmasıyla, sevgiyle açabilirsin. Hepinize teşekkür ederim. Sağlıklı, mutlu, huzur dolu, bol bereketli bir dolunay meditasyonuna katıldığınız için teşekkür ederim. Hoşça kalın.